Kalp damar tıkanıklıkları ve kalp damarlarındaki kireçler sadece standart bir tomografide bile gözükebilir. Bu hastamıza yakın zamanda bypass yapılmış. Hastamızın iki bin yirmi yılındaki tomografisinde ne yazıyor? Koroner arterlerde stent materyalleri görülmüştür. Yani kalp damarındaki ciddi kireçler stent zannedilmiş. Ve bu hastamızın o anki şikayetleri nefes darlığı. Yani hastanın damarı tıkalı, kireç tutmuş ama stent zannedilmiş. Ve bu raporun üzerine gidilmemiş. Halbuki bu durum o zaman tespit edilse hasta belki de ameliyat olmasına bile gerek kalmayacaktı. Bakın bu görüntüyü ben çektim. Benim bilgisayarım, benim çektiğim bir fotoğraf. Ve kalp damarlarında stent materyali diyor. Halbuki stent yok. Neden? Çünkü kireçler stent zannedilmiş. Kireçler oldukça yoğun bir şekilde parladığı için X ışınıyla beraber stente benzetilebilir. Sizin de geçmişe ait tomografileriniz varsa orada kalp damar kireçleri var mı yok mu anlaşılabilir. Hatta bazen raporda bile yazabilir.